Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konu ile tekrardan birlikteyiz. Evet, yatay atış hareketiyle devam edelim konumuza. Eğer ki bir cismi ben belli bir yükseklikten yatay sabit bir hızla attığımız zaman arkadaşlar biz bu harekete yatay atış hareketi diyoruz. Yatay atış hareketinde dikkat etmemiz gereken tek bir nokta var, tek bir kısa yol var. Yatay atış hareketi yaparken arkadaşlar yüksekliği ben serbest düşme mesafesi gibi düşüneceğim arkadaşlar. Serbest düşmede geçen sürem neyse arkadaşlar yatayda aldığım sürede aynı olmak zorunda. Yani ben bu durumda h eşittir beş t kare ifadesini yazabiliyordum. Biliyordunuz bu ifade serbest düşmenin bağıntısıydı. Demek ki ben h yüksekliğini t sürede alıyorsam arkadaşlar x eşittir v sıfır çarpı t ifadesini yazabilirim. Atış hareketinde şunu hiç unutmayın. Yatay hız her zaman sabittir. Cisim yatay hızı neyse arkadaşlar yere düştüğüm andaki hızım da aynıdır. Ben cismi buradan, buradan serbest düşmeye bıraktığım zaman cismin yere çarpma hızı neyse cisim yere çarptığı zaman da buradaki düşey hızım da aynı şekilde V Y olmak zorunda. Cismin yere çarpma hızı ise arkadaşlar iki hızın yani yatay hız ve düşey hızın bileşimi bana cisim, cismin yere çarpma hızını verir. Evet, mesela şöyle yapalım. Düşme yüksekliğimiz arkadaşlar e, toplamda şöyle yapalım. E, dokuz H mesafesinde olsun. Biz dokuz H'ı serbest düşmeye bıraktığımız zaman bir, iki ve üç seferde düşürebilirim arkadaşlar. H, üç H ve beş H şeklinde. Ben dokuz H'lık yüksekliği bir saniye, başka bir saniyede, sonra bir saniye, toplamda üç saniyede düşmüş oluyorum. Ben serbest düşmede cisim yere üç saniyede düşüyorsa arkadaşlar yatay atış hareketine göre ben x mesafesini V sıfırlık hızla üç saniye boyunca alıyorum demektir. Yani bu durumda x eşittir üç çarpı V sıfır olması gerekiyor. Yani kısacası arkadaşlar serbest düşme gibi düşünmeniz lazım. Serbest düşmede geçen süre neyse yatayda aldığım sürede aynı olması gerekiyor. Bakın bu şekilde biraz inceleyelim. Cismin atılma hızı otuz metre bölü saniyeymiş. Yatay hızım, yatay hızım hiç değişmemesi lazım. Her zaman sabit kalması lazım. Bakın ben beş metreyi kaç saniyede düşerim? bir saniyede. Ben bir saniyede buradan bu yüksekliğe düştüğüme göre yatayda bir saniye boyunca hareket etmem lazım. Yani bir çarpı otuzdan yatayda otuz metre yer değiştirmem lazım. Bakın. Buradan bırakılan bu şekilde yani otuzluk hızla atılan cisim bir saniye sonra bulunacağı nokta burası. Bakın ondan sonra iki saniye sonra bir saniye sonra ben on beş metre daha yer değiştirmem gerekmiyor mu? Bakın beş, on beş. O zaman cisim buradan yatay hızı otuz olacak şekilde atıldığı zaman iki saniye sonra yirmi metre aşağı düşmüş olacak ve iki saniye sonra da altmış metre yani otuz artı otuzdan altmış metre, e, x mesafesinden yer değiştirmesi lazım. Yani iki saniye sonra bulunacağım nokta burası. Devam ediyoruz. Bakın sonraki bir saniyede yirmi beş metre aşağı düşmem lazım.
Toplamda üç saniye geçti. üç saniyede de ben arkadaşlar üç çarpı otuzdan otuz, altmış, doksan metre yer değiştirmem lazım. Bakın yatay atış, yap-, yatay atış hareketi yapan cisim üç saniye düştükten sonra üç saniye boyunca yatayda doksan metre yol kat edecek. Bir sonraki saniyede arkadaşlar toplam yer değiştirmem ne olması lazım? otuz beş daha değiştim. Toplamda dört saniye, dört çarpı otuzdan yüz yirmi, otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. yüz yirmi metre yer değiştirmem gerekiyor. Yani cisim buradan otuzluk yatay hızla atıldıktan dört saniye sonra düşeceği nokta bu nokta arkadaşlar. Ne demiştik? Yatay hızım her zaman sabit, değişmez. Düşey hızım da cismin yere düşme hızı kaç ise düşey hızım da o olması gerekiyor. Ben dört saniyede serbest düşmeden dolayı düşeceğim hız arkadaşlar kırk olacak. O zaman cismin yere çarpma hızı kaç olması lazım? elli metre bölü saniye. Çünkü yere çarpma hızı neydi? Yatay hız ve düşey hızın bileşimi olması gerekiyor. Evet, bir soruyla devam edelim. yirmi metre yükseklikten yirmi metre bölü saniyelik hız ile atılan cismin, e, şekildeki yörünge izliyor. Buna göre x mesafesi kaç metredir? Serbest düşme yapıyoruz. bir, iki defa düşüyorum arkadaşlar. beş, on beş. Toplamı kaç? yirmi. Ben yirmi metreyi kaç saniyede düştüm? bir, iki saniyede. O zaman benim hareket sürem ne kadar? iki saniye. Ne demiştik? X eşittir T çarpı V'den X eşittir iki çarpı hızımız yirmi idi arkadaşlar. X'imiz kaç olacak? kırk metre. Yani cismin düşme süresi neyse yatayda aldığım hızı da yatay hızla çarpmam lazım. O zaman iki çarpı yirmiden x mesafesini kırk metre olarak buluruz. Evet, başka bir soruyla devam ediyoruz. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda H yüksekliğindeki bir binanın tepesinden şekildeki gibi V hızıyla atılan bir cisim on saniye sonra yüz metre bölü saniyelik hız ile yere çarpıyormuş. Bakın burada cismin yere çarpma hızı yüzmüş. Biz bunu bileşene ayırdığımız zaman yatay hızımız seksen olur. Düşey hızımız arkadaşlar altmış olur. Cismin yere düşme hızı altmış ise benim, bakın cisim ben bu şekilde attığım zaman arkadaşlar belli bir yüksekliğe çıkıp sonra belli bir yükseklikten aşağı düşmesi lazım. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklikte benim düşey hızım kaç? sıfır. Ama yatay hızım her zaman sabit. Yatay hızım kaç olması lazım? seksen olması lazım. Bakın bu noktada ben altmışlık hıza düşmek için kaç saniye düşmem lazım? altı saniye boyunca düşmem lazım. altı saniye. Toplam saniye on saniyeymiş. Demek ki benim bu maksimum yüksekliğe, yani şu yüksekliğe çıkma sürem ne kadar? dört saniye. Çıkma yüksekliğim dört saniyesi arkadaşlar. Düştüğüm süre dört saniye olmak zorunda. Buradaki mesafem ne kadar? dört saniye. Toplamda altı saniyede buraya ne kadar zaman dilimi kaldı? iki saniye. Bize istenen kısım ne kadar arkadaşlar? Şu H yüksekliği. Ben toplam altı saniye boyunca cismi serbest düşürebilirim. Bakın düşürelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mesafeleri yazıyoruz. beş, on beş, yirmi beş, bir, iki, üç, dört. Heh, şunu bir tane fazla silmişiz. Bizim yüksekliğimiz ne yapıyor? Yazarız onu. otuz beş, kırk beş, elli beş. Cismi altı defa düşürdük arkadaşlar. Bize neresi isteniyor? Son iki saniyede aldığı miktar. Bakın son iki saniyede ben ne kadar yolu kat ettim? Şurası. Toplayalım. kırk beş artı elli beş. Toplam cevabımız ne, ne olması lazım? yüz metre olması gerekiyor. Yani cevabımız Adana. Evet, başka bir soruyla devam ediyoruz. Bir binada arkadaşlar X cismi beş metre yükseklikten üç metre bölü saniyelik hızla atılıyormuş. Y cismi de e, toplamda kırk beş metre yükseklikten üç metre bölü saniyelik hızla atılıyor. K L arasındaki mesafeyi soruyor. Biz ne demiştik arkadaşlar? Düşeyde aldığı süre neyse yatayda aldığı süre de aynı olmak zorunda. Ben beş metrelik yüksekten serbest düşmeyi cismi bir saniyede düşürürüm. O zaman bir saniyede cisim buraya düşüyorsa bir saniyede yatayda yol almış demektir. bir çarpı üçten yani bina ile K noktası arası mesafe üç metre. Y'ye bakalım. Toplamda kırk beş metre. kırk beş metreyi ben beş, on beş, yirmi beş şeklinde böldüğüm zaman toplamda kaç saniye arkadaşlar? bir, iki, üç saniye. Demek ki Y cisminin L noktasına düşme süresi ne kadarmış? üç saniye. Sü-, düşeydeki süre üç saniye ise yataydaki sürem de üç saniye olmak zorunda. üç çarpı üçten dokuz. Yani şu nokta yolun tamamı kaç? dokuz metre arkadaşlar. Bize istenen K L arası olduğundan dolayı dokuz eksi üçten altı metre olarak buluyoruz. Evet, eğik atış hareketiyle devam edelim. Eğik atış hareketinde arkadaşlar dediğim gibi cismi biz eğik bir hızla attığımız zaman cisim bu yörüngeyi izleyerek tekrardan, e, belli bir mesafe sonra bir noktaya düşmesi lazım. Cisme attığımız hız neyse arkadaşlar yere çarpma hızı aynı olmak zorunda. Ve ben bu hızı bileşenine ayırdığım zaman arkadaşlar eğer ki ben şu açıyı ele alırsam bu yatay hızımız arkadaşlar V sıfır çarpı kosinüs alfa olur. Düşey hızımız ise V sıfır çarpı sinüs alfa olmak zorundadır. Eğer ki benim düşey hızım V sıfır sin alfa ise cismin yere düştükten sonraki hızı da aynı olmak zorunda. V sıfır çarpı sin alfa olmak zorunda. Yatay hız ama zaten hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. V sıfır çarpı kosinüs alfa yatay hızım atış hareketi boyunca hiçbir nokta değişmiyor. Sabit hızlı bir harekettir yatay atış. Evet, bu durumda birkaç tane formülümüz var. Yani H maksimum, yani cismin atış hareketi boyunca çıkabileceği maksimum yüksekliği biz H maksimum diyoruz. H maksimum mesafesini Düşey hızın yani V sıfır çarpı sinüs alfa hızının karesi bölü iki G şeklinde cismin uçuş süresi boyunca yani T sürede H maksimum seviyesine geldim. T sürede yere düştüm. Yani havada kalma süresi T uçuş arkadaşlar V sıfır çarpı sinüs alfa çarpı iki bölü G olarak yazıyoruz. X mesafesini ise arkadaşlar X cismin havada kalma süresi çarpı cismin yatay hızı yani T uçuş çarpı V çarpı kosinüs alfa ise bize arkadaşlar X mesafesini verecektir. Bu, bu konunun formülize edilmiş hali ama biz bunu formülle uğraşmadan da şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bakın atış hareketinin şu kısmını kapatalım. Buradan kalan kısmına baktığım zaman biraz önce öğrendiğimiz gibi bakın yatay atış hareketi. Cisim belli bir yükseklikten yatay atış hareketi yapılıyor. Biz burada ne demiştik? Cismin bu yükseklikten düşme süresi ne kadar ise serbest düşme gibi ele alıyorduk. Düşme, düşme süresi ne kadar ise yatayda aldığı sürede aynı olması gerekiyor. Biz bu eğik atış sorularını şekilde gördüğü gibi yatay atış şeklinde dönüştürerek de çözebiliriz. Sorularda bunu daha iyi bir şekilde anlayacağız. Evet, soruyla devam ediyoruz. Şekildeki K noktasından V hızıyla atılan cismin L noktasına çarpmadan iki saniye önce, yani herhangi bir yerde iki saniye öncelik zaman diliminde yerden yüksekliği ne kadarmış? yüz metre. Buna göre V hızı kaçtır diyor arkadaşlar. Bizim buradaki yüksekliğimiz yüz metre ise biz bunu şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Cismin burada artık bir yatay hızı var. Yatay hızı sabit. Bir de bu noktada düşey bir hızım var. Ben buna V Y diyorum. Şuraya da V X diyorum. Şimdi H eşittir V Y çarpı T arkadaşlar. Yukarıdan aşağı olduğu için hızlanan hareket artı beş T kare. Bu formülü öğrenmiştik. Yüksekliğimiz ne kadar arkadaşlar? yüz metre. V Y ifadesini bilmiyorum. Zaman ne kadar? iki saniye sonradan yüz metre düşüyormuş. iki mi arkadaşlar? Artı ikinin karesi dört. dört kere beşten yirmi mi? yirmiyi buraya attığım zaman arkadaşlar seksen eşittir iki V Y ise biz bu durumda V Y hızını kaç bulduk? kırk metre bölü saniye. Demek ki cisim bu noktadayken yere düşey hızı kaçmış? kırk. Cisim buradan sonra iki saniye boyunca hareket ediyor. Demek ki cisim bu noktaya geldiği zaman yere düşme hızım kaça çıkacak arkadaşlar? altmışa. Çünkü atış hareketi neydi arkadaşlar? İvmemiz on olduğundan dolayı hızımızın her saniye on on artması lazım. iki saniyelik zaman dilimi geçmiş. elli ve altmış. Cismin yere çarpma hızı altmış ise cismin düşey hızı da kaç olmak zorunda? altmış olmak zorunda.
Evet, bizim eğik atış hareketindeki düşey hızımız neydi arkadaşlar? V çarpı sinüs otuz yedi ne eşit olmak zorunda? altmışa eşit olmak zorunda. Çünkü düşey hız neydi arkadaşlar? Atılan hızın sinüs çarpımı. Bu durumda V çarpı sin otuz yedi sıfır altıdan altı bölü ondan eşittir altmış dersek arkadaşlar. Bu durumda biz V'yi kaç bulmuş olduk? yüz metre bölü saniye olarak buluruz. Bizden istenen cevap da zaten yüz arkadaşlar Denizli. Evet. Son bir soruyla devam ediyoruz. Şekildeki gibi K ve L cisimleri sırasıyla V ve elli metre bölü saniyelik hızlarla atılıyormuş. L cisminin çıkabileceği maksimum yükseklikten K cismi kırk metre bölü saniyelik hızla geçiyormuş arkadaşlar. Buradan H maksimum yüksekliğini bulalım. Bakın eğik atış hareketini direkt bileşene ayırıyoruz. Kosinüs otuz yedi arkadaşlar kırk olarak gelir. Sinüs otuz yedi otuz olarak gelir. Bunu şöyle yapıyoruz. Ben cisme yukarı doğru otuzla atıyorum. Bakın H maksimumda düşey hız her zaman sıfırdır. O zaman ben otuzla attığım cismin sıfırlanacak yüksekliği bulmam gerekiyor. Bakın yani H maksimumu otuz, yirmi, on, sıfır mı? Yani beş, on beş, yirmi beş. Toplam ne kadar etti arkadaşlar? kırk beş metre. Formülle bulalım bunu. Bakın H maksimum eşittir. Neydi formülümüz? V sıfırın karesi bölü iki G miydi arkadaşlar? Devam edelim. V sıfırımız kaç? Düşey hızımız otuz. otuz çarpı otuz bölü iki çarpı on mu arkadaşlar? Bakın sıfırlar sadeleşti. otuz ikiye böldüm on beş. O zaman üç çarpı on beşten H maksimumu kaç bulmuş oldum? kırk beş metre. İster formülle yapabilirsiniz, isterseniz atış hareketiyle şekil çizerek yapabilirsiniz. H maksimum kırk beş ise arkadaşlar, biz şöyle bir yöntem öğrenmiştik. Yer değiştirme mesafesi yani kırk beş metre atılan hızın beş fazlası düşen hızın beş eksiğidir. O zaman benim buradaki hızım kaç olmak zorunda? elli olmak zorunda. Çünkü bakın iki atış ara-, arasındaki mesafe iki atışı arasındaki mesafe kadardı. Bakın kırk ile elli arasındaki sayımız kaç? kırk beş. Demek ki atılan hızım benim kaç olmak zorunda? elli olmak zorunda. Yani cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.